Gireceğim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün çok değişik bir kontentle karşınızda. Gece pazarlarınızı açacağız. Skin'i beğenirsem umarım yanlış anlaşılır. Size çıkan kıyafet kıtla, kat, kıtlama ananı. Şu şekilde arkadaşlar, ben bildiğiniz gibi neredeyse her akşam Kick'te yayın açıyorum. Kick'ten bana abone olan insanlara ilk önce oradan on kişiye seçip beğenip vereceğim. Ondan sonra da herkese açık bir şekilde beş, mesela Kick'te baktık abone yok. Hani iki üç kişiye çıktı güzel skin. Hani on tane de her... Yani Kick abone olursanız sevinirim. Her gece de yayındayım. Bu yayınlarını babamın hayrına yapmıyorum. Gelirseniz de sevinirim. Kerim bak yayını kapatırım, bir daha açmam, yüzümü göre. Alo. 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 Lan yarra. Alo.
Alo. Derken bu lazım da işte bana.
Aynen kanka, götüne. Sakin, yavaş yavaş abi. Sakin ol, heyecan yarat. Oo, geç kanka, devam.
Açıyorum. Derken.
Ya şey yap bak. İnce tarafından götüne sok. Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Ses ve görüntü bu arada canlı yayına gidiyor, haberin olsun.
Ne demek?
Ee, bu, bu şartla tamam.
Onaylıyorum.
Ya bu gelen pazara bak amına koyayım.
Yarrak yarrak yarrak.
<laughs> Harbi beş tane yarak gelmiş amına koyayım.
Altı tane yarrak attı.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu kim lan, bu Suriyeli mi amına koyayım? Memleket nere?
Adana yolları bayır dara.
Mersin yarrağımı yersin.
Aç şu geze pazarını hadi amına koyayım ya.
Ekran mı açacağım şimdi?
Eve gideceğiz. Hocam eve gideceğiz. Evet hocam. Amına koyayım, hazır mı bekliyordun? Evet dediğim an ekran geldi.
Ekran bana gelmedi.
Bu ne amına koyayım? Senin ben am
Ya.
Ya senin amına koyayım, ne anlatıyorsun, sesin gidiyor ki.
Adam öldü oğlum amına koyayım yayını.
Ha, internetten belli, baksana şu adamın internete baksana. Bu adam nasıl girecek yeni yıla kanka, on piksel ama. Sen yayın geldi mi sana? Sikeceğim şimdi Liverpool maçını. Bak gülüyor bir de, arada bir nefes alma sesi geliyor. Ya vallahi seviyorsan şu valla gece pazarını aç, siktir git, senin internetine sokayım ya. <laughs> Çok mu ters dedim kardeşim, kusura bakma.
Baksana oyun da açılmıyor. Çocuğun bilgisayar patladı büyük ihtimalle. Çocuk isyan ediyor amına koyayım. <laughs>
<laughs> Sıradaki şanslı kişimiz. Lan Bekondas yarram, hala burada değil misin? Yarra. Şu an masa üstünü görüyoruz. Amına koydum, bir de O B S Studio indirmişsin. İnternetin yok, bilgisayarın yok, elin yok, kolun neyin var? A o ya.
Kirve sen açmasan da olur bir şey.
Kanka sen şunları tıkla, siktir git hadi. Oğlum sesin değişti, kadın oldun ama.
Bekledi. Banza hala bekliyor.
Kanka bunu mu bekledik senin ama?
İyiyim abi, ders çalışıyordum ya öyle.
Ha kolay gelsin. Ne, neye git?
Eyvallah.
Üniversite mi? Lise mi?
Aynen kral, üniversite ya.
Hangi bölüm?
Diş hekimliği.
Oo maşallah lan. Kaçıncı sınıf?
Eyvallah.
Zeki çocuk.
Mavileri çıkar, sonra pembeleri sıra sıra açarsın. Aç bakalım. <laughs> Yine altı tane yarak yarak yarak. Oo kötü.
Ay!
Kötü kanka, sevinme, sikmeyeyim, o olmaz. Oo tamam, bu güzel oldu.
Oho!
Bu şahane oldu.
Tamam, güzel güzel güzel.
Bu güzel oldu.
Ay yalnız
Oo, her şeye de sevineceksen sikerim gö. Şuna bir sövelim kanka ya, tadımız yerine gelsin. Lan Bekondas yarra. Tamam bu güzel oldu.
Galeri. Cırt. Aa,
Hay senin amına. Yer
Aha.
mesela bu ne?
çekimsel uranyum nöro ateşleyici sopa.
Çok iyi bu arada.
<laughs> Ya bunun ismini yazan Rio çalışanından. Kanka bu şahane bir şey biliyor musun?
Bıçağa bak.
Sırf şey. <laughs> Alo. Alo. Alo.
Alo.
Kanka seni kadın sandım o yüzden çektim. Niye kadın pe? Nerede okuyorsun?
Devrek'te okuyorum. Geldi mi? Benim.
Oo senin ben amına koyayım. Ne ara açtın bunu, beraber açacaktık hani pezevenk. Hani beraber açacağız.
Abi.
Spectre kullanırsan ben sana hediyem olsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Eyvallah, rica ederim güzel kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kontenti bize saklamadığın için çok teşekkür ederim. Sağ ol. Eksik olma.
Kusura, kusura bakma abi.
Hani Ton, Tolunay abimle beraber content yaparız falan ama ben senin hani beraber açacaktık ya.
O zaman niye buraya kadar geldin hocam, milleti bu kadar he- heyecana soktun, herkes vize bakmaya.
Ya bizim madem beraber açmıyoruz niye bizi umutlandırıyorsun amına koyayım ya?
Ya ben vize kontrol etmeye başladım kaç gündür ya.
Buraya kadar biz vize baktık, beraber açacağız dedik. Vize baktım.
Hayal
Kanka az önce bir çocuk çektim. Pezevenk açmış şeyi, gece pazarını.
Abi, çok kötü bunlar, yanlış hareketler.
Content'i bize bunlar çok yanlış. Çocuğu dövemiyorum.
İlk sarıyı açtım.
Aç bakayım Akto.
Bok attı.
Kanka çok düşküren çok iyi. Bir de yüzde on bir indirim ne amına koyayım Riot. Ananı sikeyim. Kanka bunu kullanmazsın gibi ya sanki.
Kullan kullanmam abi valla.
Oo. Ka- Kaos'un var, rankın ne?
Boşa para ya.
Rankı göstersene bana Allah'ını seviyorsan.
Yok yok göstereyim.
Şu rankını bir göster.
<chuckles> Yok.
Kaos'la hangi ranktasın? Aç şu rankını, sikeceğim şimdi İsa seni de ha.
Yok yok. Yok amına koyayım.
Aç şu rankı aç. Şu rankı aç sikmeyeyim.
Yok.
Şu rankı aç.
Yok çok zor.
Oynaya tıkla, dereceliye tıkla sikmeyeyim. Oyna. Dereceli rekabete dayalı.
üç aydır oy- üç aydır oynamıyorum ama.
Şuna tıkla, üç ayını sikerim şimdi senin. Tıkla şu rekabete dayalıya.
Tam gaz göstereyim.
Şu rekabete bir tıkla. Şuna bir tıkla amına koyduğumun yerinde.
Benim şansım yok ki zaten.
Çıkmaz buradan bir bok. Boş ver, açma. Hadi gidi alalım. Aç kırmızıyı, sonra sırayla sarılardan hissettiğini açarsın. Bok.
Evet, bok. Ne bok?
Oo bok.
Ya amını sikeyim.
Valorant Go bıçağını kullanım dersen hediye ederim.
Olabilir abi ya valla. Bıçağım o kadar çok değil.
Tamam.
Mavileri bir çıkartın. Siktir edin mavileri aradan. Derken yukarıdaki daha iyi. Bakayım ne ekranı?
Derken.
Dalaylama daha iyi ha. Lan sen ne ara açtın amına koyayım, bakamıyordum. Yalnız Ulu Pençe Vandal gider sana ya, onu da belirt.
Abi hani iki
Yok lan yeşilleri açacaktın, diğerlerini sonra tek tek de.
Abi ben yanlış
Ya bu ne amına, neyi gösteriyorsun kanka, kapat onu amına.
Ya amına koyayım ya harbi.
Kapat şu karaktersiz alın ekranı. Bayram mübarek olsun bu arada.
İyi iyi. Eyvallah.
Allah kabul etsin inşallah.
Eyvallah abi. Sen de, sen de mübarek olsun. Bütün YouTube'un mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Bütün YouTube aleminin özellikle Enes Batur. Çok güzel oğlum bu. Kanka ama sende bıçak vardır ya.
Öyle mi diyorsun abi?
Sana gerek yok gibi geldi bana. Yor öyle yor.
Bıçağım var. Hadi seni zora sokmayayım. Baki isteyeyim senden.
Lan yok yok, ayıp ediyorsun. O şeyi bıçağı beğendiysen.
Ya ya.
Yo lan siktir lan. Bunu kullanacak mısın?
Bunu kullanacağım.
Seni yarrağını yiyeyim, alacağım lan sana bunu.
Kullan.
Hiç senin olmadı mı lan?
Eyvallah.
Yemin ederim olmadım abi.
Sana ben Brawl Pass'i bak V S'sine değil tamam mı? Kendim hediye ediyorum.
Video bitti ya.
Nasıl ya?
Bu kim ya? Kıvanç bu amına.
Ee, bizi çekmedin amına.
Video nasıl biter? Kardeşim o zaman niye bizi buraya kadar getirdin? Biz bize bak.
Kırmızılar çok hızlı geldi. Oo, Bok.
Bok. Bok ötesi. Çöp.
Kanka bu ne bulan ayıp gitmez mi senin de?
Abi herkes
Kanka önce bana gel, Merdin Eriyorsa gel.
Tamam, Aynen aynen, Merdin Ersu'yu aradan çıkartalım.
Ben açayım dışarı çıkacağım kanka.
Bu çok konuşuyor, bu siktirsin gitsin. Merdin Ersu aç hadi,
Hesabı çalmazsın değil mi?
Aç. Açıyorum hadi, tamam bak boklar yar...
aç, hadi, hadi,
Dur yarraklardan başladım. dur.
Tamam Hepsi yarrak oğlum, aç hadi. Yarrak yarrak yarrak. Yarrak yar. Oo.
Ağaç yarrak, ağaç yarrak.
Kanka, İnşallah alırsın kanka, iyi bir şey çıkarsa götümü açarım buradan.
Açmazsan.
Ee, açtın şu an açtım bak da kötü yarakları da açtım bence şu an.
Ya Yamaç Şerif'te bir göt açılır sanki.
Alır herhalde.
O sendeyiz Ozi, aç bakayım kardeşim. Amına koyayım ilk defa sarıdan açan başlayan gördüm. Sen hiç content görmedin ya.
Harbiden
Amını sikeyim ya. Oo kanka bok gibi bir pazar geldi. Buse'deyiz. Buse sendeyiz kardeşim.
Erkek Buse.
Buse sen erkek misin?
Erkeğim abi.
Lan dolandırıcı piç, milleti soymaya mı geldi?
Maymun seti mi geldi ama?
Maymun seti geldi kanka, tam sen.
Maymun seti hayırlı olsun.
Senin gibi bir set geldi.
Bunu alsana beleş.
Kanka sana tam senin set geldi kanka ya. Nasıl şaka?
Emre geldi, Emre geldi.
Şakam beğendiniz mi?
Onu ben kaçtım, hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet kardeşim benim.
Abi, bana
Oğlum o, o kim amına, sen kimsin dayı? Bu Cengo bizim Cengo mu?
Benim amına koyduğum iki
Seni bir saattir çekiyorum, niye konuşmuyorsun? Amına
Aynısını bana da yapıyorsun lan. Lan arabanın içindeyim.
Sen kimsin? Bekonda sen misin?
Ha, benim.
Sen... ya soktum.
Lan iki saattir Çekiyorum, konuşuyorum, geri sövüp atıyorsun amına.
Amına soktum, konuşmuyorum, mikrofonun kapalı, ben de sana soruyorum. Ya bu pazar ne, alın şu karakter ekran.
Yukarı çek beni.
Cengo'yu ben banlayayım beyler, bir kusura bakmayın bir saniye.
Anlasana ya.
Ya, banladım.
Ben rahatsız ediyor bizi
kanka. Devam edin. Rahatsızlık veriyor kanka, hiç gerek yok. Can...
Sövdün diye şeyden P C'den kapattım, mobilden girdim amına koyayım sese.
Can... Ya bu kim, bunu da banlıyor. Nick sendeyim kardeşim, aç bakayım ekranını seriye.
Sabahtan beri ekranı.
Senin ben ama ne ara açtın bu kontenti, niye siktin ya? Ya niye ümitlendirdin? Niye kontenti sikiyorsun? Hani beraber açacağız? Hop alınmaz kanka ya.
Alınır ya.
Alınmaz kanka ya. Alınmaz. Alınmaz. Kanka alınmaz amına koyayım. Alınmaz.
Kanka bak eğer yayında açsan alınırdı. Yayında açsan alınırdı.
Yayında açsan alınırdı, bravo. Bu kim bu, çok dürüst bir adam.
McFly, Martin McFly.
Metullah bravo oğlum Kajar. Metullah. Açmayan var mı? Şu yapay zeka da açsın.
Ben varım, ben varım.
yapay Zeka açmadım.
Kanka yapay zeka açmış.
Yapay zeka. Senin ben sıfatına.
Metnin var bak. Amına koydum.
Beyler bir şeyim var diyor. Uyuşturucu mu satıyor? Furkan'a geçiyoruz abi. Furkan aç bakayım Akto. Dur bekle dur. Dur. Dur Furkan. Ha şimdi aç. Geldi ekran.
Bu hangi Furkan?
Allah. Furkan internet çok kötü.
Tamam
Düz Furkan.
Düz Furkan.
Furkan amına koyayım niye bizi bekletiyorsun ya? Ya content yapacağız Niye bizi ümitlendiriyorsun amına koyayım ya?
ya.
Bize bakmaya başladık amına soktum. Hepsi lose kanka.
Win win. Short alınır.
Kimdeyiz kimdeyiz? Hepsi bok gibi.
Kanka en ucuz hangisi buradan? Oo, bunu alıp götüne. Bu kim ya? Ka Kayra ne ne istiyorsun kankam buradan?
Senin ben vizyonunu... Oo.
Kanka aldın ya.
Kanka.
Abi ucuz lan.
Kanka Kötü kanka o ya.
Ben açayım mı?
Al adamı gariban adam al ya.
Gariban ya.
Onu alacağına, onu alacağına.
Gariban mı? Harbiden gariban mı? Harbi.
Harbiden gariban adam.
Envanter aç,
Harbiden
Envanter aç bakayım envanteri. Harbiden gariban adam. Tamam hadi hayırlı uğurlu olsun. Oğlum hepsi gariban peş amına koyayım ya.
Bu adam sabahları bayat ekmek yiyor.
Kim? Bir bayan konuşuyor bayan.
Ben açayım mı?
Durun lan bayan konuşuyor.
Ben ben.
Yapay zeka.
Esra Bayan he.
Ya, yapay zeka, yapay zeka. Ama sen açtın yapay zeka.
Esra Bayan konuşuyor.
Yalnız bende sıra.
Abi yalnız bayan değil.
Ne diyeceğiz abi?
Kimde karı diyoruz abi.
Messi aç bakayım oğlum kaşar.
Messi'ye baktık abi.
Senin ben amına koyayım garibanlığa bak. Bu gariban bu amına koyayım garibana bak ya.
Abi Battle Pass var.
Gariban bu amına koyayım. Bir de mağazaya bak, mağazada yarrak gibi amına koyayım.
Başka skin yok.
Messi bizi alsın amına.
Sadece Battle Pass var abi olamaz.
Mavileri bile yavaş açıyor. Garibanlığı siz görün ama. Oo, çok kötü, çok kötü.
Abi gariban adam.
Çok ooo, çok kötü. Sıkıntı. Oo.
Bu adam bu adam bizi sikmeye gelmiş.
Allah yardımcın olsun inşallah alırsın. Bir şey diyeceğim, sen Laz mısın Metoli?
Yo ne alaka?
Tipin Laz'a benziyor.
Niye, niye böyle bir
O yüzden vermiyorum.
Bana da gelin ya mavi ay.
Sen sıkıntısın kanka, sıkıntı.
Şu hafta bir açayım.
Oo, çok iyi.
Bir P P yağmacı vandal geldi adama.
Amına sokayım sıfır R P'yi nasıl yaptın? Hiç mi para atmadın?
Ne
Lan bu ne? Bu Smurf pezevenk. Bu Smurf lan.
Skin almak için
Smurf bu Smurf. Yalan bu yalan. Smurf. Şerefsiz. Şunu bir rencide edin, rencide edin, rencide edin. Rel kedi rencide edin.
Tüh seni gri ekran piç.
Bravo çok iyi bravo. Cebimizde kaldı. bin otuz R P cebimizde kaldı, çok iyi oldu.
Seni renk körü, renk körü pezevenk.
Ooo.
Oğlum sana penta attı amına koyayım.
Azıcık adam sana üçünü de alamıyor.
Ay benizin ama ne üç lan ya. beş yüz lira tamam hadi sana da Cemil. Cemil mi lan bu kim? Cemil.
Bravo.
Cemil Cemil.
Lan halkın adamıyım lan ben. Halkın adamı değil miyim lan beyler? Eyvallah. Ya Cemil senin tipini sikeyim. Ya beyler bir şey diyeceğim. Şu Cemil'in bir P P'sine baksana. Bence atmayalım chat. Bir bakın.
Hayır o ben
Ya bir bakın amına koyayım. Bence atmayalım beyler.
Allah aşkına.
Vallahi.
Güzeldi.
Esra'ya bakın. Efendim.
Yapay zeka aldı.
Ee, Cengo ben.
Yapay zeka açmış ya.
Beni dinliyor musun?
Kim konuşuyor?
Cengo.
Ya Cengo siktir git ya. Yine taşımasın.
Anlamadım ya.
Attım mı kanka attım. Ya bu ne abi bu
Adım kaçtı,
Ben dayanamayıp açtım.
Ama ama dayanmak önemli olan content dayanmak da ama.
Bekleyerek
Ama hani dayanacaktık.
Şu ekranı
Ya niye o zaman? Abi adamlar vize aldı, vize aldı bak.
Ben vize aldım, vize aldım ya.
Benim en beğendiğim beş yüz altmış V P'lik. En soldaki.
Bence de ha, çok güzel o çok güzel
Prizma Şerif çok iyi.
iki bin V P değil.
Prizma Şerif çok, çok iyi bak.
Ben şu yelpazeyi sevdim aslında.
Herkes bilir. Bak immolar bilir, aramızda immo varsa Şerif.
Beyler.
Ha,
İmmo Ligi'nde sadece o şerif kullanılıyor.
Şu İmmo'da evet bak ben de İmmo'da oynadım o zaman.
Aynen aynen.
Ben İmmo'da oynadım o zamanlar.
Aynen.
Prizma şerifi
kullanılıyor ya.
Yapay zekadaki paylaşırken konuşamıyor. Ölmek üzere.
Ya Cemil mesaj atma Cemil, tipini sikeceğim şimdi senin sol üstten parladın ama.
Ben de yapay zekayım.
Oğlum sen yapmay zekasın. Bak anladınız mı şaka? Beyler yoruldum, hadi dağılalım amına koyayım ya. Açmadın var mı?
Dur dur.
Vallahi yoruldum ya. Ya bize bakın yoruldum amına
Bir şey diyeceğim. Bir sayı söyle ki ona göre beklesinler. Son üç kişiyi mi açalım?
Son üç kişi kanka. Sen, Sen, sen kimsin ya?
Son üç kişi.
Sen moderatör ol. Bu kim amına koyayım bu konuşan?
Mekrunay ben ben.
Sen moderatör ol kanka. Mekrunay kim ya?
Bana et döner parası at diyorum.
Dolu dolu tuvaletim geldi.
Tamam Cengo sana da bana IBAN at, sana bir et döner parası atacağım beş yüz lira.
Vallahi mı lan?
Vallahi atacağım lan, vallahi atacağım.
Benim ekrana
E, yaşasın.
Semih'e gel hocam.
Sen kimsin?
Ronin.
Semih'e geldim abi. Semih senin mağazanı sikeyim. Bunun için mi yok? Sikerim, utan amına koyayım. Utan ya.
Ya.
Adam bize baktı abi, bize bak. Utan amına koyayım. Şunu açmaya utanırsın.
Bak. Oy, content ama çok güzel.
Ay. Ay. Fortex bok gibi kanka. Buradan sana bir sikalım bak.
Tadım kaçtı.
Leş leş.
Cengiz gelmiş gibi oldu. Sanki, sanki Cengiz geldi sanki.
Maviler sende, kırmızılar bende.
Çöp.
Şahane bir şaka geldi orada.
Bok çıktı.
Kusacağım amına koyayım, kusacağım ya. Adeta Cengo'yu görmüş gibi oldum ama kusacağım.
Cengo'ya gelmiş gibi oldu ya.
Ya sizin amınızı ya.
Ya şu yeşillerle zamanımızı kaybetme. Aç sarılar hadi.
Kimi izliyoruz?
Amına koyayım. İnsana zor.
İnsana zor.
Sana zor.
Abi benim
Oğlum ayarı ne?
İki sarı, iki sarı.
İnsana zor da bize kolay mı?
Sarıyı patlatayım dedim.
Kanka.
Haydi bismillah, mucize arıyoruz.
Pes etmedi diyoruz, bu ne oğlum?
Mucize. Iy. Ananı avradını götünden. Iy. Ananı. Iy. Öl amına koyayım.
Cengo mu geldi? Cengo mu geldi?
Öl Cengo katıldı adeta.
Bu sefer Cengo gelmedi.
Ay! Geldi geldi. Orada yardım.
En alt sol, en alt sol.
Yalnız bu var ya, Riot Dumpy'ye göt vermiş.
Abi.
Amına koyayım. Adeta sanki odaya Cengo girmiş gibi oldu ama. Kaç ses şahane.
Ses- gelmeden açtın ama.
Tamam, hadi siktir git. Evet dese sen de.
Evet, şey-
Bu nasıl bir ekran oğlum? Sonuçta niye Discord'da? Seni ben amına koyayım ya.
Ya content düşmanı.
Amına siktiklerim ya. Adeta sanki Cengo odaya girmiş gibi oldu ya yine amına koyayım.
Alma, Ya Cengo amını siksin seni.
Ya
Abi, abi
ya.
Cengo oldu mu şimdi bu laf?
Karşına Cengo'nun geldiğini düşün. Seni götünden siktiğini düşün abi.
Oo ne diyor ne diyor? Chat ne diyor?
Oo daha da tat kaçır. Daha da kaçır.
Çok kötü oldu, çok kötü oldu.
Çok kötü.
Çok kötü oldu.
Kaçtı.
Aynen Valorant'ı İngilizce kullanayım aynen. İngilizce, İngilizce.
Ya bu yapay zeka ne?
Oo.
Paris gel, Paris'e gel, Paris'e gel, Paris'e gel.
Ay amına koyayım seni. Adeta Cengo'yu görmüş gibi.
Yarrağımı ye, yarrağımı ye.
Ha, geldi geldi tamam. Cyrex geldi. Oo oy.
Cengiz'le kapışır, Cengiz'le kapışır.
Cengo gibi bir ağzı. Olaysız dağılalım. Ya zaten Cengo geldi amına koydu ortalığın Cengo zaten. Anasını götünden sikti ortamın Cengo.
Amını götünü sikti Cengo. Zaten tatlar tuzlar kaçık. Vallahi bir bayram günümüz vardı. Bayramın yani ağzına sıçıldı yani. Cengo amına soktu yani. O Paris'e geldiğinde amına Eyfel Kulesi'nin yanlamasına. Beyler bu arada Cengo Çorum'da yaşıyor. Çorum'da mıydı lan Cengo sen?
Maraş, Maraş,
Iy, Maraş yarrağımı yala yavaş yavaş. Nasıl şaka beyler? Ben bir saniye şakamı beğendik. Hepinize hayırlı geceler dilerim.
Akşam
Tamam tamam bir dinleneyim açacağım tamam biraz din. Paris senin amına yanlamasına sokayım Paris'i ya. Akşam tamam yayın akşam. Tamam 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 iyi olsun hocam tamam.
Abi benim Ghost'u alsana ya.
Sen kimsin hocam? Aç bakayım koleksiyonu bir aç bakayım. Abi adamda Sihirpunk var, adam bana Fatih diyor al diyor ya.
Abi
Ya Sihirpunk kadar güzeli var mı kanka? Sihirpunk kadar güzeli var mı? Beyler bir şey diyeceğim beyler bir şey diyeceğim. Beyler bir şey diyeceğim.
Yine ne diyeceğim?
Bir şey diyeceğim. Bir saniye bir saniye bir şey çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar kontentimiz böyleydi. Daha fazla bu tarz içerik istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hepinizi götünüzden öpüyorum. Her akşam neredeyse canlı yayındayız. Her akşam saat dokuz dokuz buçuk civarı. kick nokta com slash tolunayören açıklamada link var. Allah'a emanet olun. Öpüyorum yanaklarınızı. Arkadaşlar bak gecenin saat dört buçuk. Kanıtlıyorum hemen. dört buçuk edit yapıyorum. Edit de bu şekilde. Geçen video yalvardım sizlere. Hype atın diye. Hype o trend miren bir şeyler hype işte YouTube'da hype varmış öne çıkıyormuş. Beğenileri ve hype'ları esirgemeyelim. Haftada iki video atma planım var. Salı ve cuma olmak üzere. Salı ve cuma saat beşte olmak üzere bol editli güzel video atma planım var. E yalvarttırmayın. İnsan gibi sizlerden bir hype istedik. Canınızı istedik amına koyayım ya.